Herkese selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Sweet Bonanza 1000'deyim arkadaşlar. 15.000'lik kasayla geldim karşınıza. Abicim bir düzgün dur şöyle. Arkadaşlar şöyle bir 2000 liralık satın alım yaparak hemen hızlıca oynama başlamak istiyorum. Sizlere keyifli seyirler, kendime bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte keyifli ve kazançlı bir gün geçiririz arkadaşlar. Bugün Sahabet'te oynuyorum arkadaşlar. Şansımızı Sahabet'te deniyoruz. Sahabet'ten 750 liralık dev bir bonus var. Yine başladı arkadaşlar. Herkes için duyurusunu yapmak istiyorum. Dostlarım, Sahabet'ten 750 liralık dev etkinlik var. Yapmanız gereken tek şey yorumlara bırakacağım link bağlantısı içerisindeki linkten üye olmanız arkadaşlar. Yeni üyeler için geçelim. Maviyi de ver be. Tekle kaldı arkadaşlar. Son spin. Güzel bir çarpan gelmesi lazım artık. Gelmedi maalesef, büyük bir zararla oyuna başladık arkadaşlar. Oyunda ufak bir takılma var. 1000x abi, 1020x ilk oyundan kaçırdık arkadaşlar. Umarım güzel şeylerin habercisi olur. Dostlarım, videolarıma beğeni, yorum atıp kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız, desteğiniz benim için çok çok kıymetli. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Güzel bir combo ve 1000x istiyoruz arkadaşlar. 50x'i yakaladık. Combo çıkmadı pek. Arkadaşlar 50'den ziyade bize 1000x'ler lazım. Oyunun amacı o zaten. Az önce bir tane geldi, kaçırdık. Şimdi üzüm ve mavi. Muz arkasından mavi derken beraber patladılar. Çarpan nerede? Yani 1000x'i atsa oraya 15.000 lira temiz baba alıp çıkacağız. Tekrar. Evet, 50'yi yakaladık. Karpuz. Başka neyim var? Olmadı. <clears throat> Karpuz gelir lan. Karpuz gelmedi maalesef bu defa. Ne güzel çarpanlar var arkadaşlar. 70 çarpan var. Ama ne yazık ki combo çıkmıyor.
Güzel 75 çarpan. Yani inanılır gibi değil arkadaş ya. Hemen kesiyor komboyu. Evet, burada da zarar yazdık ama ufak bir zarar oldu arkadaşlar. Hiç bozmadan bir kere daha 2000'i deneyeceğim. Ondan sonra arttırırız bahsimizi. Kasada 9886'ya kadar düştü maalesef. Artı 5 geldi ilk spinden. Evet, yine bir 75 çarpan. Arkadaşlar çok güzel çarpanlar yakalıyoruz ama bir türlü güzel bir combo çıkmıyor. Sen abi. Son spin maalesef. Ne büyük bir zarar yazdı. Oyun çok kötü gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir özür dilerim. Büyük bir risk alacağım. Kasam 10.000, 5000 liralık bir satın alım yapıyorum arkadaşlar. Yani burada da zarar yazarsa dönüp 1000 1000 satın alım yaparım arkadaşlar ama risk almam gerekiyor diye düşündüm. Abicim lütfen yapma şunu. Neden böyle oluyorsun anlamadım. Evet, kötü başladık. Her zaman aldığımız riskin karşılığını bulamıyoruz maalesef arkadaşlar. O oyunlardan biri oldu. %10'unu alabildik sadece. Tekrar düştüm. 1000 liralık satın alımı yaptım arkadaşlar. Ödeyecek olduktan sonra buradan da öder arkadaşlar. Bunları her zaman konuşuyoruz zaten. Artı 5 geldi.
1000x abi yakala artık ya. 2 oldu kaçırıyorsun. İnanılır gibi değilsin. Yani onları yakalayamazsan biz neye sevineceğiz bilmiyorum. Evet bak. 1000x'i kaçırırsan 9 lirayla oyunu kapatırsın arkadaşlar. Arkadaş bir o iyi oyun oynayamaz mıyız? Şaka gibi ya, bak sinirlendim artık. Oynadığımız bütün oyunlar berbat geçti arkadaşlar. Bir oyunda bahsimizi bile alamadık. Bonanza'nın en ters gününe çıktık, denk geldik arkadaşlar. Ver muzu. Muzu bile alamadık bak. Yani 40 liraya naaş yazıyorsun. Pembeyi de patlatamadık bir türlü. Sürekli 6'da 7'de kaldı. Kasa 3000. Deneyeceğim arkadaşlar. 3000 liralık satın alım yaptım. Kasa 243 lira. Artık güzel bir oyun geçirmek istiyorum arkadaşlar. Yani 9 dakikadır oynuyoruz ve hiç iyi bir oyun geçiremedik maalesef. Karpuz. Şimdi erik mavi. Erik gelse mavi de rahat gelirdi.
10 tane muz patladı arkadaşlar. 75 çarpanla buluştu. Ama 337 lira sadece. Evet arkadaşlar, ne yapsak da boş. Şimdi durmadan patlama yaparsın burada. Şuna bak, 500, 681 lira oldu. 712 oldu. Al bir oyun alan. Yani gerçekten şaka gibi. 20 turu çevirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha da elden bir şey gelmez. Oyun acayip kötüydü bugün. Sağlık olsun diyorum. Beni izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakıp videoma beğeni yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.